Ya mal mal. Çıldırıyorum.
Kanka bu arada kız gelmeseydi şu an herhalde İmo'ydu.
Aa, iki
Kız oyunlarım luz.
Benim de öyle. 5 tane oyunum piç oldu.
2 günde 4-5 tane oyunum piş oldu kızlar yüzünden.
5 tane çok rahat.
Bir daha adam vurabilen kız görmedim ama.
Yok kanka öyle bir şey yok.
Yok kanka taşınıyorlar. Ondan sonra işte salak salak.
Ya konuşmadık orada.
Yok.
Bir de smoke geldi.
Bana bir heal.
İnanılmaz bir acemilik.
Adam sana <laughs> niye bakmıyor?
Ne bileyim ama.
<laughs> Adam yoru C'si gibi.
Oyunumuz klimalı.
Sen hep bunu ikinci rahat söylüyorsun ha. Oy helal. Helal kardeşim. Oyunumuz klimalıdır abi.
Seç kız hayır.
Hayır, Mert'in öyle. Oo. Dikkat.
Efendim daha iyi.
Bir arada bunu izle dükkanda.
Olur. Ver yayına.
Sağda var.
<laughs> Manyak mısın? Gir tıfıtı gir. Kes. Gir.
8 canlım ya. Kız var Mert, kız var. Silahım yok ki, pikleyemiyorum. Oynayayım mı? Kimse denemiyor bir şey ya. Gel kanka. Yemin ederim.
İkisi de burada lan. İkisi de burada. Dönüyorum böyle.
Hala 2 ben vurdum, 3'ten vurdun. Gelen ele bak ya. Şaka mısın? Oğlum niye bizde bunlar var? Kanka en azından bir 4 el 5 el çıkarsaydık. Hani CT'de bir şansımız olurdu.
Düştü.
Heaven, Heaven, Heaven OP kanka. Atladı sayda Lova'da. OP'yi alsanıza kanka.
Dolduruyorum. Spike A'da düştü.
City backside.
Oğlum hep bir eksi Allah'tan Chamber'da vuruyor da.
Nasıl?
Allah ben bu el yalan smoke attım kanka.
Bu yarının son.
Adam bile ne yazdı şaşırdı adam.
Kayo önünü görmüyor kanka bizim. Gene Kayo önünü öldü. Adama komut veriyor.
Sarhoş kayo.
Sarı. Bir
Anana kayo.
Sage bitiriyor galiba ya.
%100.
Ben Kayo diyorum kanka.
Olabilir.
Bak Chamber yine öldü bak.
3-2. Kanka şu mid'e gitmeyin ya.
Sage bombayı verip
Chamber OP olabilir. B bitirelim oyunu gelin. Çıkmayın A'ya hiç.
Yok edildi.
Çok güzel bitir bitir.
Dolduruyorum.
Öldü geç.
Bir düşman.
Öldü City'de. OP site kanka bu da.
Güzel kanka.
Oy. Eyvallah. 7-5 bayağı iyi bence ya.
Taraf değiştiriliyor.
Bakalım bu sefer nasıl olacak?
Şeyi de Aynen.
Pistol alırsak oyuna döneriz ya. Kanka tüpe wall atma. Seç tüpünü tut kanka bence. Hayır wall'unu tut. Tüpe trap atalım Chamber. Line up falan biliyorsa wall atıp çözeriz direkt.
Ben adam oynayayım ya ben.
IQ'larını açtım. Kanka sen de ne yap biliyor musun? Şuradan perdeni at. Bak buradan E'ni at böyle. Dümdüz onun gibi. Şurayı kapat. Şuradan şuradan. Şurayı da al. Şurayı da al. Midi de al. Böyle at yani anladın? Şuradan şöyle at.
Ha okey.
Heh. Helal sana.
Wall atıp çözsene.
Bırakma.
Ayakta kalan son oyun.
Yarılayamadım ya.
Oğlum nasıl öldü lan?
Vay be.
Kanka çok kötü bak cidden.
Bak bakamadım
Duvar attı.
Allah Allah. Kanka wall attı. Dedim arkalarına dönüyor. Hemen öldü ki. Oğlum söyledim de wall'u. Ya yeminle çözme hareketiydi bu dümdüz ya.
Line up falan.
Gir gir gir. Çözün.
Yakın al.
Kanka
Bize dikkat edin.
Üç kişi bakıyor bana. 2 3 kişi, 3 kişi var.
Spike yerleştirildi.
Uçacağım üstlerine. Uçamadım. Peki. Yellow. Biri main, biri yellow. Solunda değil.
Bir düşman kaldı.
Main kanka.
Kalan son oyuncu.
Oğlum bu ne ya?
Saldıranlar kazandı.